Beklediğimiz bir hizmetti bu. Bu hizmetleri Bakanımız Hilmi Güler Bey'den Allah razı olsun. Her birliğiyle burayı bitirmeye çalışıyoruz. bin iki yüz metrelik bir yolumuz vardı. İnşallah son pulvalara doğru geliyoruz. Yani sevinçliyiz. otuz yıllık bir hasretimiz vardı. Bitti. Bitti sayılır. Son pulvalara geldik işte. Onları da bitiririz inşallah.
Yolumuzu yaptıran Sayın Bakan Hilmi Güler Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. E, tam gaz çalışmaya devam edeceğiz. Allah izin verirse bu yolu bir an önce bitirmeyi düşünüyoruz.